Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii.
Ulan yüzlerce yabancı şarkı, Türkçe şarkının sözlerini, notalarını, tonlamalarına kadar her şeyini ezberliyorlar. Sınav konularına gelince baba kafam almıyor. Yürü lan sanayiye, sikerim sana okul okul.
Ya Alp, sen bu inşaat bölümünü ne yaptın ya?
Bitirdim baba.
Yok ya.
Eksikleri var biraz.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Ben Dr. Fahrettin Husband. Sizi iyileştirmeye geldim. Evet, sorusu olan.
Ben.
Buyur baby.
Sahilde koşmaya ne zaman başlarız?
Ulan ebesini olimpiyatlara hazırladım. Çok mu gerekli? Seven World'e meydan okuduk, bu koşucularla berberlere çözüm bulamadık. FBI dün 238 virüs yandaşını yakalayıp Florida KYK yurduna yerleştirdi.
Efendim, korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz?
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi kalk.
Bismillahirrahmanirrahim. Eliyorsun, cevap neymiş? Üçmüş. Ben tutturuyorum. Benim dört gözüm açık. Gülme.
Oğlum bu bulaşıkları kim yıkayacak ya?
Fil! Bulaşıkların kitabını sikiyor herhalde.
Ben o Ahmet'in ta ebesini...
Hop ama.
Sorarım ben kimmiş, kimlerdenmiş? Ebe önemli.
Tabii.
Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Al torun oğlu Tarkan.
Kafayı yiyeceğim. O olmuyor ki.
Sen nereye çıktın lan? Ben oradan çıkabiliyormuşum zaten.
Lan. Oğlum sen dişini fırçalamışsın. Yüzünü de mi yıkadın lan?
Lan ben bok içinde yaşıyormuşum ya. Niye uyarmıyorsunuz beni ya? Bak geçen gün de aynı şey oldu. Martı kafama sıçtı, buramda bokla gezdim.
Oğlum o jöle değil miydi lan?
Lan hangi jöle o?
Ya kanka oruç sabır işi bir kere. Hem de zor bir ibadet. Ben zaten acıkmıyorum. Hem de fakirin halinden anlıyorsun. Oruç seni tutsun. Ama susuzluğa dayanamıyorum. Orucun güzelliği zor olması. Öyle uykuya da tutturmamak lazım.
Allah kabul etsin.
Aranızda homurdanmayın lan. Sus, sus. Sus. Bugün geçerken şu iki gerizekalıyı gördüm. Ben demedim mi lan yan yana oturmayın diye?
Ne anlatıyorsun sen be ya? Ne anlatıyorsun hey? Hafta sonu oldu mu pikniğe gitmenin nerede bizim millet? Ey yavrum ey.
Anladınız değil mi lan beni gerizekalılar?
Sadece sen mangal hazırla gideceğiz.
Lan amına kodum tavşanı. Ben kime diyorum lan sabahtan beri ha? İlla korona olacağım diyor amına kodum tavşanı.
Evde 15 hoşuma.
Merhaba asker.
Sağ ol. Ya Bahattin, bu sabah içtima yapmasak olmaz mı?
Olmaz. Disiplin her şeydir Tezcan.
Bu da kendini iyice komutan sanmaya başladı ha.
Tezcan bir şey mi dedin?
Yok yok, şey diyorum, bu paça senden başka kimseye yakışmaz da ha. Yani kıyafet fırfır falan 10 numara. Tansiyon hastası ya. Bir tatsızlık çıkmasın diye yaptım.
Alo.
Sen kimsin?
Kim arıyorsun amına koy?
Küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Ha ha.
Cesure gün gelene.
Kur'an.
Küçükken cep telefonu aldırmak için herkesin kullandığı bir argüman vardı standart. Babaya kaybolursam. İşe yaradı herkeste. Benim babam tek kelimeyle savuşturdu. Dedi ki kaybolma.
Çiçek. Bu arkadaş da benim hiçbir şeyim değil. Asla da olamaz.
Oo! Çiçek koydu postayı.
Oğlum siz niye sürekli ortama gaz veriyorsunuz? Hayır yani niye altını çiziyorsunuz kızım otur.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız? Abi acelem var bakma ya. Onu sikim.
Ay benim çiçeğimi soldurmuşlar. Sen niye yaptırıyorsun kız bunları kendine? Sen bir birey olarak bunları kendine yaptırıyorsun. Seni yemişler. Yemişler seni kuzum. Sana kıymışlar annem. Çiçeğim.
Sor bakayım anneme hızlı evlat sever miymiş?
Bize dost lazım. Çakal her yerde var. Şurada 2-3 karı görüyorsun, götün başın ayrı oynuyor.
Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil. Ya ben sizin şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın sırası gel demeyecek miyim? Ya niye böyle yapıyorsunuz siz?
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çek.